Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, hava güzel. Günlük rutinimizi falan yapacağız. Tavuklarımızı açıp gelecekler falan. E, gidelim tavuklarımızı açalım. Hemen arkadaşlar, ben burayı şey yaptım videoyu açmadan önce şöyle e, tır, şey kazdım yani eşeledim, sonra tırmıkla taşları falan çektim. Yem attım biraz, tavuklar gelip eşelensin, yem yesin diye. Gidelim tavuklarımızı açalım arkadaşlar. <clears throat> Bugün hava biraz daha sıcak arkadaşlar sabah. Su buz tutmadığı için belli. Dün sabah biraz daha soğuktu, bugün sıcak. Yem vermeyeceğim, gidecekler orada yesinler. Ben açmıştım kilidi. Hızlı olsun diye. Şöyle arkadaş açalım. Yem dışarıda. Koşun. Dışarıda yem dışarıda. Yavaş geliyor. Yem dışarıda dışarıda. Gelin size bir su vereyim, gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gelin. Size bir su vereyim ben. İçin. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hı. İçin. İçmiyor musun? Gel kızım. Gelin o zaman, yem dışarıda. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Gelin bakalım. Gel. Yem serpeceğim arkadaşlar buraya. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Şşt. Gel. Gel gel gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gelin. Yiyin bakalım. Gel. Elimde de yiyin. <laughs> Arkadaşlar ara ara böyle tavuklarınızın elinizde yem yedirin. Tavuklar olanlar size alışsınlar. Sizden çok fazla kaçmasınlar. Ben bunları yediriyorum. Ataks gelsene.
Cıbıl ne yapıyorsun lan? Cıbıl. Arkadaşlar bu arada bunun adı Cıbıl. Horozumuzun adı da Penzer. Panzer. Küçük tavuk nereye gitti anlamadım. Bir dakika ya. Sömürün yemi. Ha? Silip süpürün orayı. Neredesin kızım sen? Küçük tavuk kayboldu arkadaşlar. Tavuk yok. Niye gelmedi o? Yumurtaya mı girdi ha? Yem yeseydin biraz ya. Gel bak gel. Ya da yok görmesen. Arkadaşlar hep beraber bakalım. Belki kurtulur. Kurt hazırlanıyordur. İnşallah da. Gurkun ne olduğunu da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bir dakika ya. Aha. Bağırdım mı lan? Yo. Yumurtlayacak galiba. Neyse. Susadınız mı? Tamam. Hemen ya da ben sizi oraya kovalayayım, gidin yemin yürü. Yürü. Tavuk değişik değişik sesler çıkarıyor. Kok kok diye bir daha bakacağım. Ha yok. Yumurtlayacak. Gidin bakayım. Hadi yürü. Hadi. Kış kış kış. Yem döktüm oraya, git. Gitsenize kızlar. Yürüyün. Arkadaşlar video çok sarsılıyorsa özür dilerim. Ay yürü dayı. La. <clears throat> Heh. Git. Horoz çağırdı onları. Biraz daha yem dökeyim. Yürü kızım. Yiyorlar arkadaşlar. Şu an dışarı salamam, hemen içeri girdiler çünkü yumurtlamaya. Orada yiyorlar. Biz ne yapacağız bugün arkadaşlar? Ee, ben şey yaptım. Hani sebze meyve kesiyorlar ya. Salata falan yapınca. Kestikleri tahta var ya o. Onun adını unuttum. Neydi ya? Neyse. Ondan yaptım işte. Şöyle bir düz tahta buldum. Dümdüz. Onu kestim, yonttum, zımparaladım falan. Çok güzel oldu. Ne?
Neymiş? Ama güzel bir tahtaya benziyor. Şununla da bir şey yaparız arkadaşlar. Aynen. Bakın şöyle zikzaklı mizaklı bir tahta. Şurada kalsın. Arkadaşlar bu arada şey videoları falan gelecek. Yumurta toplama falan. Yemişler yemi. Sabah şu an yem vermedim. Etraftaki börtü böcekleri falan yesinler. <clears throat> Bunları yeşillikte doğrarız. Kızımız yumurta yapıyor orada. Yem koydum bir avuç şuraya. Bunları yesin. Biz ne yapalım? Yem mi getirelim? Neyse arkadaşlar biz yemimizi getirelim. Gel kız. Gel. Mesela arkadaşlar diğer kapla gel kızım diyorum, gelmiyorlar. Bu kabı anlıyorlar. Hemen geliyorlar. Gel kızım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Diğer kabı yem olmadığını anlıyorlar. Bu yem kabı. Gel kızım gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Bitirdiniz mi yani? Bunu da verelim. Gel kızım gel gel. Bugünlük yeter bu, bu size. Ne oldu lan? Sen şaka mı yapıyorsun? Güzel yumurtluyordun. Arkadaşlar kaç yumurta var orada? Bir. Bakın. Bir tane. Ama yumurtlarlar dün arkadaşlar. Bir yumurta aldım. Beyaz Türkan'ımız yumurtlamış. Var ya bildiğin şey yumurtası ya. Kaz yumurtası. Arkadaşlar burada en çok benden korkan tavuk. Şu kel olmayan beyaz var ya. Tintet. Şu tavuk. Çok korkuyor benden. Yavaş lan, ne yapıyorsunuz? <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim iyice iyileşiyor. Hava böyle. Bozuk biraz. Vallahi bugün iyi olacak diye gösteriyordu. Bozuk çıktı. Ne var orada? Bir şey yok ki orada. Nereye gidiyorsun? Tavuğa bakın ya. Heh. Ben bunlara şey vereceğim. Sarımsak. Hele ya hele hele. Ya bir şey yok orada. Çık. Arkadaşlar tavuklarımıza sarımsak vereceğiz. Makas alayım ben.
Makas şurada. Bir iki diş sarımsak doğrayacağım. Her hafta bir iki diş doğrayın tavuklarınıza. Sarımsak. Sarımsak mı sarımsak mı neyse. Temizledik. Tamam. Kamerayı şuraya koyayım. Geliyor. Geldim arkadaşlar. Şöyle buradayım. Merhaba. Hemen sarımsak çıkarayım. Çocuklar bekleyin, daha doğramadım. Ha, bir tane doğranmış yok, küçük. Büyümemiş vardı, yediler. Bakın arkadaşlar sarımsak. Heh. Makasımızı da bir yıkayalım ya, çok pis. Hiç uğraşamam, elimle yapacağım. Arkadaşlar şu ses var ya, çok rahatlatıcı. Bakın şimdi. Bak bir dakika. Çok rahatlatıcı bir ses. Duydunuz mu arkadaşlar? Çok rahatlatıcı bir şey. Hemen arkadaşlar tavuklarımızı doğrayalım. Gel kızım. Gel. Gelin. Gelin mi? Gel. Horozumu al bakayım sen de. Gel oğlum. Gel oğlum. Horoz yiyecek, bırak şunu. Arkadaşlar bu Türkanlar ne ya? Vallahi çok şeyler. Diğer sarımsaklar da burada. Direkt doğrasak. Ha, direkt doğrayınca kabuğundan ayrılıyormuş ya. Gel. Gel o zaman gel. Direkt doğrayacağım, gelin. Gel oğlum gel. Bu ne ya? İyi bakın video çekiyorum video. Ye. Ye onu aferin. Gel. Gel oğlum. Gelin tavuklar.
Ye lan ye, sen ye salak. Heh, al bunu da. Başka nerede? Burada var. Kameranın yönünü değiştireyim arkadaş. Şöyle. Suyun içine düş. Sen aldın mı kızı? Ben de alayım. Heh. Hepiniz yiyin. Hepiniz sömürün buraları, temizleyin, tamam mı? Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Makas düştü. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şöyle kendime çevireyim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Bay bay.